Bir akıl gelecek ki akıllar delirecek. Akıllar delirecek. Ve bir devrim evvela devrimi devirecek. Devrimi devirecek. Her şey birbirine denk. Her şey birbirine eş. Fertle toplum arası kalkacak artık güreş. Herkes tek tek sırtına toplumu bindirecek. Gökler iki şak olmuş haberi bildirecek. Müjdeler olsun size. Doğdu batmayan güneş, işte müjde.